Allah Allah, bu gözlük çok değişik bir şeymiş ya. Sanki uzayda yürüyorum ha böyle. Aa.
Oğlum, oğlum iyice oyuncak ettin ya. Ver şu gözlüğümü ya. Burada bulmaca yapıyorum.
<laughs> Baba görmüyorsun ya. Baba bak masa yerine kapı yazmışsın. <laughs> Allah Allah, çok değişikmiş.
Ya ver şunu diyorum sana be oğlum, ver.
Baba ben bunu veremem sana. Çünkü niye biliyor musun? Ben çünkü dünyayı gezen adamı tanıyamadım. Yanlışlık oldu. Gözüm görmüyor benim.
Dünyayı gezen adam da kim ya?
Sitare Hanım'ın kocası dedi.
Ha, kadın yetmedi bir de kocası mı çıktı başımıza?
Yok baba, Allah korusun o bitmesin baba. Bitmesin. Ya yazık ona, niye bitsin ki baba? Kandırıkçı. <laughs> Peki tamam, benim gözlüğüm olmazsa ya ben gider Nalbur Nurettin'e baba diye sarılırsam yanlışlıkla.
Şuradan. Eşek, A, E, A, E.
Bence daha fazla bahsetme kızcığım.
Çok aksi ya. Hı.
Kız, sana şey diyecektim ben. Sen şu eniştenle bir konuşsana. Yani Sitare Hanım senin yanında bir şey mi demiş, ne demiş anlatmıyor da. Yemeden içmeden kesildi vallahi. İçine kaçtı adam.
Tamam hala, ben anladım, konuşacağım.
Hadi al şunu.
Enişte al. Halam onu içmesin bunu içsin diyor. Bak sabah erken kalkacaksın.
Aman efendim, o nasıl söz Zeynep Hanım? Ya siz oturun, ben size çay dökerim. Sıkıntı yok.
Enişte biraz konuşalım mı seninle?
Zeynep Hanım, yani ben kim? Koskoca Zeynep Hanım'la konuşmak kim?
Bak bugün ben de garip hissettim Sitare Hanım öyle deyince. Yani bizim seninle aramızda sen kız demişsin, höt demişsin. Bir önemi yok yani. Ama orası başka işte. Yani Sitare Hanım aslında sana kötü bir şey demek istemedi. Ama bizim buralar gibi değil oralar. Yani mesela ben ajanstayken Sitare Hanım'a Sitare abla demiyorum. Ya da asistanına naber abla demiyorum. Hadi enişte bak. Halam da üzülmüş, korkmuş.
Bırak Allah aşkına ya, bırak. Çocuk mu avutuyorsun sen baban gibi?
Ama küçücük bir şey bu. İzin ver de gönlünü alayım.
Ya Zeynep, numara yapma ya. Numara yapma, sanki beni seviyormuş gibi.
Seviyorum.
Beni.
Seni.
Neden?
Çünkü kızmak başka, sevmemek bambaşka. Ben sana aslında çok kızıyorum. Hatta çocukluğumdan beri filan. Hatta belki toplasan senede 2-3 gün filan kızmıyorumdur. Onlar da işte bayramlar, yılbaşları. Bu da şanslıysam. Yani ama sana ne kadar kızsam da, seni hatta çoğu zaman anlamasam da, sevmemek başka. Ben seni seviyorum enişte.
Yani güzel bir şey bu değil mi? O zaman ben kalkayım yatayım. Neyse hadi. İyi geceler.
Ya Fevzi Bey, benim yeğenim öyle bağıra çağıra, döve söve değil. Güzel gönlüyle mahcup eder. Senin gibi vura saça değil. Vefasıyla, hürmetiyle ezer.
Ne mahcubu ya.
Güzel kızım benim. Halası kurban olsun ona. Babasının kızı o, babasının. Aferin sana.
Nasıl ama? Çok yakışıklı değil mi?
Ay tam senin tipin hala ya. Çok beğendim. Yakışır.
Ne yapıyorsunuz orada?
Ben de bakacağım.
Gel gel çabuk gel. Ama bakın o Mustafa gelmeden bakın. Vallahi gider hemen babaannene yetiştirir ha.
Bu tam senin tipin Nimet abla. Hayırlı olsun valla. Ama iyi biri değil mi? Düzgün biri.
Aa, olmaz mı? Şimdi şöyle.
Eminönü'nde bir tane dükkanları varmış. Böyle gümüşçü dükkanı, aile dükkanı gibi bir şey. Yani abisi, kardeşi, babası falan hep beraber çalışıyor. Ay bizim aile nasıl? Aynı öyle bir aile işte. Ha, bir tek farkla, yani <laughs> ayıptır söylemesi, bizden biraz daha paralılar. Hatta bana şey dedi, ben ona şey demiştim. Dedim ki ben bir defa dedim sizin öyle dedim çakma çantayı almaya gelmiştim. Aa çakma çanta nesi dedi yani. Ben dedi gelirsen dedi sana sahicisinden alırım dedi. Hayır sahici çantaya geçtim bir de şey diyor bana. Yani diyor sen bir dahaki sefere dükkana gelirsen ben sana gümüşlerden falan hediye edebilirim. <laughs> Olamaz mı yani? Ha? Yani eli yüzü düzgün bir adam bana sahici çanta, gümüş falan hediye edemez mi yani? Ha, siz yakıştıramadınız bana.
Ay hala olur mu öyle şey? O ne biçim laf ya?
Yok Nimet abla aşk olsun. Hani böyle yeni tanıştınız ya. Bir de internetten.
Sen bari internet falan deme ya. Sen deme.
Yok yani demem de işte ne bileyim onu alırım sana bunu alırım filan. Çok acele etme diye dedim.
Ay aman hala. Bak bunların avcısı mavcısı meşhur. Belgeseli bile var hatta.
Ay onun her tarafı avcı olsa gelip benim neyimi alacak? Şu yukarıdaki babaanneni mi alacak?
Hala ya.
Hemen senin karaoğlana bir şey diyor muyum? Yaşı desen senden büyük. Okul desen aynı okulda değilsiniz. Hem senin kara oğlan kimin nesi acaba? Taktınız benim gümüşçüme.
Haklısın hala. Hatta çok haklısın. Ama o artık benim kara oğlan değil. Aldım ben boyumun ölçüsünü.
Allah Allah. Neymiş?
Pas ver, pas ver, pas ver. Pas, pas versene.
Hadi X'e bas. Gol! Oley be!
Bu gece de farkı yedik anlaşıldı.
Bana bakın. Siz küs müsünüz?
Ne küsü canım, çocuk muyuz biz?
Neyse siz devam edin. Benim başım şişti. Ayrıca en büyük kartal.
Çocukmuşuz.
Kesin yine bir şey yap.
Kesin.
Bari kızların yanında yapma şunu ya.
Bırak ya. Kendisinden başkasını düşünürmüş gibi.
Düşünüyorum tabii. İş bulduk ya sana cillop gibi. Doruk Somer'in yanında 10 gün takılacaksın, paranı alacaksın. Bir yandan da yeni iş bulacaksın kendine.
Allah razı olsun ya. Vallahi çok makbule geçti ha.
Konuştunuz mu? Kuzeniyle.
Ya yürü git. Konuşacak yüz mü bıraktım ben de? Öyle özür mesajı attım ama her yerden engellemiş yani.
Engellemiş mi? Tamam. O zaman şöyle yaparız.
Ne yapıyorsun lan?
Dur sen.
Doruk Somer, şu hayatta görebileceğin en hırslı, en açgözlü insandır. Buradaki gücü ortada. Maalesef benim gücüm seni korumaya yetmez. Sen kendini koruyacaksın Zeynep. Eğer bana inanıyorsan, bana güveniyorsan tarafını seçeceksin.
Bu saatte ne acaba? Efendim Ozan.
Kuzenini ver.
Emredersin. Ben de zaten senin emretmeni bekliyordum burada.
Hadi Zeynep hadi.
Ne istiyorsun Ozan?
Bak Salih'le kuzenin arasında bir mevzu. Uzatma. Abine demeyeceksin herhalde.
Söyle ona. O ağzı bozuk sevgilisini de uzak tutsun. Kendisi de uzak dursun kuzenimden.
Bak. Telefonu İpek'e ver. Yoksa Salih çok içti. Gelir kapıya dayanır vallahi.
Niye yalan söylüyorsun? Ya
Duyuyorum. İkinizi de.
İpek, selam İpek'ciğim, Ozan ben. Salih utandı istemedi ama ben ısrar ettim seninle konuşmak için.
Ne konuşacaksın?
Dünkü tatsızlık biraz benim yüzümden oldu. Dur ya. İpek'ciğim, çok uzatmayacağım lafı. Şöyle diyeyim sana. Bu Salih sana abayı öyle fena yaktı ki yani o yüzden kendini tutamıyor. Tamam ama ben de bunu bildiğim için Kızılcadı'nın da yüzüne gerçekleri vurunca...
ver şunu.
Tamam mı?
Oğlum sen manyak mısın ya? Ver.
Yürü İpek yürü, koş koş koş.
Oğlum sen adam değilsin biliyorsun değil mi? Adam değilsin.
Bu neydi şimdi?
Ozan Mert işte. Kendini komik sanan şımarık bir bencil.
Adam değilsin biliyorsun değil mi? Adam değilsin adam.
Kendimi siper ediyorum. Sen asrın hatasını yapma diye sen de karşında bana kızıyorsun öyle mi?
Yeter lan! Yeter! Ulan benim hayatım hayatım. Senin eğlencen mi? Bizim hepimizin hayatı senin oyuncağın mı ya? Hı? Benim, İpek'in, Mine'nin. Bizim hayatımız senin eğlencen mi, oyuncağın mı, neyin? İpek'in gururu ne olacak? Hı? Mine'nin bana verdiği yıllar ne olacak?
Çok dramatize ediyorsun bak. Mine'nin verdiği yıllar falan. Ne Mine sana ne verdiyse sen de Mine'ye aynısını verdin.
Ben senin gibi değilim. Ben verdiğim şeyin hesabını, çetelesini tutmam. O yüzden git kendine başka bir eğlence bul. Benim hayatıma da eğlenmeyi bırak.
Sen istiyorsan git biraz hava al. Ağır oluyor çünkü.
Öyle mi? Ağır mı geldi? E sen bunları öğretmeninden öğrenmedin mi ya? Ne farkın var senin Sitare'den? Hiçbir farkın yok. Sitare neyse sen de osun o. Başka hiçbir şey değilsin. Sitare nasıl sen dahil hepimizin hayatıyla oynuyorsa sen de ondan öğrenip bizim hayatımızla oynamaya çalışıyorsun. Ama ben bir daha oynatmayacağım. Sana artık oynatmayacağım.